Dın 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 dın.
Al. Demek öyle ha.
Evet. Anam koymuş.
Al sana.
Dın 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 dın.
Oh be.
Al. Eh. Eh, eh.
Evimizde en az dört tane Bengolistan var. Yanlış anlamayın. Ama açamayız.
Al sana.
Açamayız bize kadar.
Ben bulamadım şeyi bulamadım.
Neyi? Can'ın odasında.
Yuvarlak olanı. Nerede?
Can'ın odasında kitaplık raflarında.
Kızımın balonları.
At oğluşum. Bir, iki, üç. Woo! Allah Allah.
Evet.
Al sana.
Allah be.
Woohoo.
Ver telefonumu.
Dın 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 dın. Ama şey Özge'ye 3 yaş YouTube videosu çekiyorum.
Baba, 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 baba. Bugün hafta sonu diye bir dakika telefon
Müzik açacağım müzik.
Benim telefonumdan aç.
bakabilir miyim? Baba, bugün hafta sonu olduğu için bir dakika bakabilir miyim?
Heh.
Seni iyi ki
Bak,
Hmm,
doğdun sen.
Lütfen ödevlerimi bitirdim.
bakabilirsin. Öyle mi?
Evet.
Bakabilirsin o zaman.
Prensesim burada. Yara bantlı prenses.
Telefonla aramıyorsun inşallah.
Hayır senin telefonun nerede acaba?
Benim telefonum çantalarım birinde.
Ne oldu yetmedi mi? Al sana.
Woohoo.
Allah be.
Özge, Özge cheese.
Allah.
Teyze peynir de. Peynir.
Oğlum.
Bak bunlar da bin balonu. Allah.
Oğlum.
Balon savaşı.
Woohoo.
Ah.
İha.
İha.
Al sana.
Abla denk geldi bu sefer elbise.
Voleybol oynayalım mı? Teyze.
Denk geldi elbise.
Evet, al, sattım ya ben onu da satayım.
Teyze voleybol oynayalım mı?
Aşkım sen çok sert vuruyorsun ama ya. Oynamıyorsun ki.
Bulamadım telefonumu.
Eh.
Tamam.
Telefonu alabilir miyiz artık?
Alacaksın önce.
Baba bizim verdi.
Özgeciğim videoya bir el sallar mısın?
Nice.
İyi ki doğdum ben de.
Ay.
İyi ki doğdum ben.
Şarkısını söylesin. İyi ki doğdum ben.
Ha, söyle be.
Özge.
Ben iyi ki doğdum.
İyi ki doğdun Özge.
Hayır o şey sesi.
İyi ki doğdum, iyi ki doğdum. Mutlu yıllar sana.
Bana bana diyeceksin.
İyi ki doğdun teyze.
Kameraya söyle. Hayır iyi ki doğdum ben.
Hayır Özge Özge. Buraya iyi ki doğdum ben.
Maşa gibi.
İyi ki doğdum ben. İyi ki doğdum ben. İyi ki doğdum.
Anne, anne yine parfümünden
İyi ki doğdum.
Elleme.
Mutlu
sıkmayacak mısın?
Elleme.
yıllar sana.
Sakalım var. Neden böyle
Bravo!
Teyze artık alabilir miyim anne?
Canım.
Sen de hoşça kal de.
Hoşça kal.
Sen de hoşça kal de.
Kimse oğlumun bilekliklerini fark etmiyor.
Hoşça kal. Ben fark ettim ya.
Fark ettim.
Bye.
Taktırmasa bile.
Nelerimi fark etmiyor? Baba nelerimi fark etmiyor?
Canım kızım seni iyi ki doğurmuşum annem. Çok seviyorum seni.
Anne bak senin en sevdiğin tarzdan taktım.
Bakayım.
Woohoo!
Oo, takmana bile şaşırdım şunu.